Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Arduino ile L E D animasyon serimize devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi burada Arduino'muz var. Burada da L E D'lerimiz var. Burada L E D'lerimizin eksisini dirençleyerek birbirlerine bağladık hepsinin. Ayrı ayrı da jumper kabloları alarak Arduino'mun çıkışlarına bağladım. Dijital çıkışlarına. Şimdi kodumuza bakalım. Daha önceki bölümlerimizde integer'ı anlatmıştık ancak deneyimleyerek gösterememiştik. Bu bölümde deneyimleyerek göstereceğiz. Burada bekleme isminde bir integer tanımladık ve ben buna şu anlık on değerini verdim. Burada tüm ledleri ilk bir söndürüyorum, açık olan led varsa. Burada ise ledlerimi yakıp söndürecek olan kod parçalarım var. Fark ettiyseniz delay komutunun içinde bekleme ifadesi var ve bu bekleme ifadesi tüm delay ifadelerinde var. Burada integer'ımız bekleme ismindeydi ve burada bütün delay değerlerini tek bir komutla değiştirebiliyoruz. Şimdi uygulamalı olarak görelim. Bilgisayarımıza takıyoruz Arduino'muzu. Evet, şöyle şu anda bootloader almaya çalışıyor. O yüzden on üçüncü pin yanıp söndü. Şöyle yükle diyorum. Yükleniyor. Evet, yüklendi. Arduino'muza bakalım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi ledlerimiz yanıp sönmeye başladı. Gayet güzel bir animasyon elde ettik. Diyelim ki bu animasyon bize yavaş geldi. Bu animasyonun hızını hemen değiştirelim. Şuradan şöyle on değil de beş yapacağım bunu. Ve tekrar yükle butonuna basıyorum. Evet, yükleniyor. Tamamlandı. Arduino'muza bakalım. Evet, gördüğünüz gibi oldukça hızlı bir efekt elde ettik. Böyle bir efekt yapabiliyoruz. Bu komutta şu anda kırk dört tane delay ifadesi var. Bu delay ifadelerini teker teker değiştirmek oldukça zor olacaktır. Onun için bir tane değişkenle işimizi halledebiliyoruz. Diyelim ki bu hız bize çok hızlı geldi. Buradan hızımızı elli yapalım. Şöyle elli yaptım delay ifademizi. Yükle butonuna basıyorum. Yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Arduino'muza bakalım. Evet, gördüğünüz gibi birazcık daha yavaş bir animasyon elde ettik.
Bu yavaşlık bize yetmedi. Bir saniyelik aralık, aralıklarla yapmak istiyoruz diyelim ki bu aralığı. Beklemeyi. Buraya bin yazarak bunu çözebiliriz. Şuradan yükleme butonuna basıyorum. Çalışma derleniyor, yükleniyor. Tamamlandı. Arduino'muza bakalım. Evet, bu sefer ise oldukça yavaş bir hareket elde ettik. Şimdi oldukça hızlı bir değer olan bir milisaniyeyi deneyelim. Oldukça hızlı bir değer. Belki göremeyeceğiz. Ancak yüklüyorum. Evet. Şu anda o kadar hızlı bir değere ulaştık ki ledlerimiz sönmeden kabloların kapasitör değeri sebebiyle ledlerimiz dalgalı bir şekilde her zaman yanıkmış gibi gözüküyor. Şöyle gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi çok hızlı yanıp sönüyor ledlerimiz. Bu oldukça yüksek bir hız. O yüzden daha düşük bir hıza çekeceğim. ona getireceğim ve tekrar yükleyeceğim. Arduino'muza bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir animasyon yapabiliriz Arduino ile. Burada Arduino'm biraz eski olduğu için buradaki ledlerim biraz sönük yanıyor. Şu açıdan göstereyim. Evet, ledlerim birazcık sönük yanıyor ancak kamerada gözüküyor. Böyle bir led animasyon yapabiliriz Arduino ile. Kodlarımız da bu şekilde. Gayet güzel bir proje oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.